Merhaba sevgili YouTube ailemiz. Bugün sizinle değişik bir konseptle yine önünüzdeyiz. Birinci Dünya Savaşı'nda siperlerde kullanılan bir siper veya hendek mumu hazırlayacağız. Tamamen zevk işidir, el yapımı bir iştir. Sevdiğimden dolayı, bu konsepti beğendiğimden dolayı ben denemek istedim ve sizinle bu deneyimi paylaşmak istedim. Umarım faydalı olur sizin için de. Şu maksatla birkaç böyle bildiğimiz konserve tenekeleri yıkayarak temiz bir şekilde tedarik ettim. Biraz stokladım birkaç tane. İşimize lazım olacak diye böyle ton balık veya herhangi başka bir şey de olabilir. Barbunya gibi. Şunlardan aslında hepsine gerek yok. Ben biraz fazla aldım. Ne olur ne olmaz yanında bulunsun diye. Bundan da artık birkaç tanesi, bir iki tanesini belki de kullanabiliriz. Şimdilik şöyle bunlar beklesinler. Şu mumların diğer ismi de Hindenburg Light, yani Hindenburg mumu olarak geçiyor. Birinci Dünya Savaşı döneminde Alman ordusunun başkomutanı Paul von Hindenburg tarafından kullanılan, üretilen bir mum olarak tarihe geçmiştir. Dolayısıyla bunu çok pratik bir şekilde avda, kampta, balıkta, yani yaban ortamında elinizde minimal malzemelerle aslında 5, 7, 8 saat arası bir ısı kaynağı elde etmiş olabilirsiniz bu şekilde. Yani bunu da kendinizi ısıtabilirsiniz, vücudunuzu ısıtabilirsiniz, bir yemeğinizi belki ısıtabilirsiniz, çayınızı, kahvenizi, suyunuzu kaynatabilirsiniz bu suda. Yani küçücük bir zahmet karşılığında aslında 5-8 saat arası, hani konserve tenekesinin boyutlarına baktığımızda ona göre değişiyor bunun süresi. 8 saate kadar yani sizin işinizi görebilecek bir ateş kaynağı aslında, bir ısı kaynağı, bir mum elde etmiş olacaksınız. Hadi başlayalım. Zeminimiz düz gibi. Bizim burada yapacağımız basit bir teknik var aslında. Yanıma önceden aldığım mumu, yani parafin bize lazım, mum lazım burada. Mumları eriteceğiz. Şöyle birkaç tane mum aldım.
Burada bizim yapmak istediğimiz şu mumların erimesi. Birinci Dünya Savaşı zamanında tabi siperlerde, hendeklerde o zaman askerler bunu don yağından yapıyorlardı. Fakat ondan sonraki dönemlerde artık don yağı o kadar da tercih edilmemeye başladı ve mumları eriterek mum üzerinden yapılmaya başladı. Bunun ayrıca bir koku ve ne bileyim başka bir değişik bir renkler açısından da seçenekleri yapabilirsiniz kendi zevkinize göre. Çam ekstresi eklenebilir veya çeşitli başka güzel kokular, kokulu mumlar kullanılabilir belki. Bu artık size kalmış. Fakat bunun temelinde mumun, erimiş mumun bir yakıt haline dönüşmesidir. Gördüğünüz gibi mumlarımız neredeyse tümü eridi. Yani sonuça yaklaştık sayılır. Şimdi yapacağım diğer bir işlem, herhangi bir ambalaj kartonu olabilir bu şekilde. Kullanacağımız tenekeden biraz daha küçük olması lazım. Yani dışına çıkmaması lazım. Yani örneğin şunu ne kadar işte 3 santimetrelik bir şerit halinde buradan keseceğim şimdi. Evet. Şöyle işimi görür. Şunun altını kısıyorum. Eridi. Sadece donmasın diye çok hafif bir ateşte devam edecek. Şeridimi bu şekilde keserek hazırlıyorum. Şimdi şu kestiğimiz şeridi böyle güzelce sık bir şekilde katlıyoruz. Gerekirse, yetmezse yine de aynı şekilde aynı boyutlarda aşağı yukarı bir şerit kesip bunun yanına ilave edeceğiz. Tamamdır. Şöyle, evet. Olabildiğince sık yapmaya çalışıyorum. Ne kadar sık yapsanız o kadar daha uzun süre yanacaktır bu ateşiniz. Bunun şimdi nihai olarak serbest bir şekilde sizin hazırladığınız kavanozun içine girmesi lazım. Şöyle girdikten sonra bunu açıyorsunuz. İç boyutunu ona göre artık ayarlıyorsunuz. Her tarafa eşit bir şekilde yayılması lazım. Evet. Tamam, neredeyse hazırdır diyebiliriz aslında. Ek olarak bunun merkez kısmına bir tane biraz daha yüksek Fitil gibi bir ağız hazırlıyoruz. Bir şöyle üçgen olarak katladık mı bunu da bu şekilde işimiz tamamdır. Bunu böyle güzelce ortasına yerleştiriyoruz. Bu arada erimiş mum çok tehlikelidir. Yani bu şekilde sıvı şekilde eritilmiş bir şekilde kaynar sıvı yağdan daha tehlikelidir. Allah korusun elinize gelirse çok sıkıntı olabilir. Çok çok dikkatli bir şekilde bu işlemleri yapmamız gerekmektedir. Şimdi eritmiş bu mumumuzu hazırladığımız tahtanın üzerine eşit bir şekilde döküyoruz. Evet, bu şekilde bu yandı mı yaklaşık 5-8 saat arası, yani 8 saate kadar bir ateş temin etmiş olacak size. Bunda güzelce böyle bir ısınabilirsiniz. Üzerine yine başka bir tenekeden, daha büyük bir tenekeden yanlarından delikler açarak hava girişini temin ederek üzerine koyduğunuzda artık o tenekenin de üzerine yemeğinizi, çayınızı koyabilirsiniz, kahvenizi demleyebilirsiniz gibi gibi. Yani bunun çeşitli kullanım şekilleri var aslında. Ve mesela şöyle bir başlıklar oluyor normalde tüplerde. Şu tarz bir başlığınız varsa direkt onu da koyup üzerine artık şu başlığın üzerinde veya bu şekilde daha yüksek olsun mesela. Mesela bir metal bardağınızı koyup içerisinde çorbanızı yapabilirsiniz. Şu an henüz tam ortasında ateş. Yani bu ta kenarlarına kadar gitgide böyle gidecek. Yani şimdi bile ben rüzgara rağmen hala bunun ısısını çok iyi hissediyorum. Ellerimi bildiğiniz bayağı bir ısıttı. Şu Hindenburg mumunun diğer bir güzel özelliği de aslında bunu kullandınız, işiniz bitti. Söndürerek daha sonra yine lazım olduğunda yine de yakıp kullanabilirsiniz. Evet sevgili YouTube ailemiz, daha bir videomuzun sonuna geldik. Böyle faydalı bilgiler buldukça sizlerle paylaşmak istedik. Umarım çok daha pratik yollarla ateşini temin etmiş olabilirsiniz ama bu da bir çözümdür, bu da bir alternatiftir. Yani olur da ıslanırsınız, olur da böyle bir acil durumunuz olur. Bilmenizde fayda var en azından. Hepinize çok çok teşekkür ederiz bizi desteklerinizden dolayı. Sağlıcakla kalın, kendinize çok çok iyi bakın, doğayla kalın, tebessümle kalın. Allah'a emanet olun.